Evet arkadaşlar, bugün size nasıl CurseForge'a girip mod yükleyeceğinizi göstereceğim. Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra buraya Minecraft otur. Ve ben oturma modunu istiyorum. Otur Minecraft modlarına tıklıyorsunuz. Ve böyle bir sekme çıkıyor karşınıza. Sonra indirmeye tıklıyorsunuz buradan. İndirmeye tıklıyorsunuz. Sonra siz zaten CurseForge'unuzu açıyor. Biraz beklemeniz lazım tabii ki de. Sonra siz CurseForge'unuzu açıyor. Zaten. Ve zaten modunuzu burada yüklemişler. Sonra siz buraya modunuzu yazıyorsunuz. Oturma modu. Hiçbir sorun yok çünkü bunu kurmuşsunuz bir kere. Evet arkadaşlar. Mesela buraya gerçekçi Minecraft diyelim. Gel. E ne olmuyor? Gerçekçi Minecraft. Evet arkadaşlar, bana son çıkmadı. Çünkü serbestten tıklıyorsunuz. Ve burada arkadaşlar bir sürü gerçeklik modu var. Bunların birisine tıklayıp indirebilirsiniz. Ve oyunda yazan sürüme göre Minecraft'a giriyorsunuz. Burada. Arkadaşlar ne olduğunu gördünüz değil mi? Biraz kötü şeyler oldu.
Sonra arkadaşlar buradan oyunu yazdığı sürüme giriyorsunuz. Eğer o sürüm sizde yoksa buradan yeni yüklemeye tıklayarak sürümünüzü indirebilirsiniz. Bu arada bunu veya bunu yazmanıza gerek yok. Direkt buradan böyle yükleye tıklayabilirsiniz. İptal. Neyse arkadaşlar. Sonra Minecraft'ınız kuruluyor, oynayabiliyorsunuz. Hatta biz bir oynatalım şunu. Size nasıl oturacağınızı da göstereyim. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi sizi böyle bir sürüme attı ve oturma modu yazıyor burada, görüyorsunuz değil mi? Sonra buradan oynaya tıklıyorsunuz. Bu ne lan? Neyse. Evet arkadaşlar, bu yükleyene kadar siz de bir şey konuşalım. Dersler nasıl gidiyor? Bu arada ben derslerden hep 70-50 falan alırdım. Neyse. Evet arkadaşlar, sonra size böyle bir şey atıyor. Tabii ki de oyun kasabilir. Korkmayın. Bakın arkadaşlar. Korktuğumunda bizi bu oyuna attı. Evet arkadaşlar, şimdi deneyelim. Oturabiliyor muyuz? Oturamıyor muyuz? Arkadaşlar deniyoruz. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, bu arada sağ tıkla oturuyorsunuz. Shift'le de kalkıyorsunuz.
Yani bilgisayarla da oynayabilir böyle. Hatta size bununla ne yapabiliyorsunuz onu da göstereyim. İlk önce bununla tekne yapabilirsiniz. Nasıl mı? Gel böyle. Sonra bak şunları koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunları böyle diziyorsunuz. Bir saniye, yanlış yaptım. Hatta bu kadar uzun yapmayın arkadaşlar. Şu kadar yeter. Sonra kovayı alıyorsunuz. Evet, alamıyoruz. Niye? Neyse arkadaşlar, tekrardan yapalım. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradaki suları kaldırıyorsunuz. Bir saniye, şöyle kaldıralım. Tamam. Sonra elimden düştü ya. Neyse, şunları şöyle koyuyorsunuz. Sonra arkadaşlar bu koyduğunuz blokları kırıyorsunuz. Sonra buraya oturup istediğiniz yere gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekneyle böyle. Bu çok işe yaramıyor. Çünkü bir yere götürmüyoruz ama yine de işe yarar. Böyle sandalye çok oturmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Sonra arkadaşlar bu da bir bilgisayar yapalım. Hatta şöyle bir ikili bir bilgisayar olsun. Hatta şöyle bir rahat bir koltuğumuz olsun. Böyle bir koltuğumuz var işte. Ben böyle bir koltuk yapmayı seviyorum. O yüzden böyle yaptım. Evet arkadaşlar, sonra şöyle yapalım. Şimdi ne yaptığımı anlayacaksınız zaten.
Şimdi şunları da koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra neyi alıyorduk lan? Neyse şunu alıyorsunuz. Bunları koyuyorsunuz. Sonra klavye mouse için bunu alıyorsunuz. Yok, bu olmasın. Mouse nasıl olsun? Tamam, mouse böyle olsun. Abi bir saniye, yanlış yapmışım koltuğu. Şöyle yapalım. Hatta şunu da böyle yapalım. Neyse arkadaşlar, bilgisayarımız açıldı. Bilgisayarımızda iki tane tuş oluyor değil mi? Yok. O da Windows'tan yapıyorum. Bu açma tuşu. Eğer bunu tekrarladığımızda kapanıyor. Ya da açma kapama tuşu böyle. Sonra arkadaşlar şuradan merdiveni alıyorsunuz. Bunları böyle koyuyorsunuz ve bilgisayarla oynama keyfi size kalıyor. Sonra böyle istediğiniz kadar oyun oynayabiliyorsunuz. Ben şu an oynayacağım. Bilgisayarı açalım önce. Ya da gelin isterseniz burada birazcık oyun oynayalım. Arkadaşlar burayı görmediniz. Arkadaşlar ben yapıyorum. Aletim olmadığı için buraya kaldıramıyorum ama. Neyse arkadaşlar, şimdi bilgisayarımızda böyle bir oyuna girdik. Minecraft'a girdik. Burada da oturabilirsiniz bu arada. Araba burada da sürebilirsiniz. Modu istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz bu arada. Normal Minecraft'tan girdiğinizde Minecraft'a tıklayıp o yazan sürme tıkladığınızda olmuyor arkadaşlar. Şimdi oyunumuzdan çıkıyoruz gibi düşünün.
Tamam. Çıktık oyunumuzdan. Şimdi başka şeyler oynayalım. Neyse arkadaşlar. Böyle oynayabiliyorsunuz. Hatta ben şurayı çiftleştireyim biraz. Şöyle. Hatta ben bu koltuğu eklemiyorum. Bu koltuk kötü. Ben bu koltuğu ekliyorum. Şöyle rahat bir koltuk. Şık. Hatta yün alalım bir de. Yün. Rahat. Rahattır. Sonra buraları kapatıyorsunuz. Tam bir oyuncu bilgisayarı oluyor. Evet. Arkadaşlar, bence bu mod çok iyi. Size de öğrettim zaten modu. Bu arada arkadaşlar bu kanala 2 hafta içinde 100 yapın. 100 abone yapın bu kanalı. Çabuk abone olmadıysan abone ol yoksa tak. Şaka istediğiniz kadar abone olun. Neyse bir de burada oturabiliyoruz. <laughs> Bilgisayarımın kasasına oturdum. Acaba bir şey olur mu? Arkadaşlar isterseniz şurada küçük bir kasa da yapabilirsiniz. Ben yapacağım. Hatta şuradan redstone taşı alalım. Şöyle bir tane kasa yapalım. Yanlış yaptım. Bir saniye. Açılıyormuş evet. İçine biraz sistem atalım. Demir kapı gitti la. Biraz şuradan sistem koyalım. Düğme falan koyalım. Ya da düğmeye gerek yok. Bağlarız interneti buna.
Sonra şunu alıyoruz arkadaşlar. Yanlış yapmış olabilirim. Ya demir alacaktım ben oraya ya. Heh. Şimdi eşyaları ekleyelim. Şuraya ip bağlantısı falan da ekleyelim. Oh, 9 47 oldu. Evet, bu da kasamız oluyor arkadaşlar. Bunu ileriki zamanlarda bilgisayarımıza bağlarız. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Ve o zaman pop boy. Bir saniye, bir şey unuttum. Abone olun.